Organik domatesler, kabaklar. Hasat zamanı gelince bir bir dalından koparılıyorlar. Osmangazi Belediyesi'nin iştiraki Gazi Tarım AŞ, tarım ilacı kullanmadan ata tohumlarından yetiştirdiği 130'a yakın organik ürünün hasadına devam ediyor. Hamidiye Tarım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin 10 dönümlük tarlasında üretilen domates, biber, mısır, fasulye, kavun, karpuz ve kabak gibi ürünler hiçbir katkı maddesi olmadan yetiştirildi.
Organik, hiçbir katkı maddesi olmadan ve ata tohumlarını gelecek nesillere taşımak amacıyla üretim yapıyoruz. İlk hasatta kent lokantalarında domates, patlıcan, biberlerle de halkımıza tarladan aldığımız ürünleri kent lokantaları aracılığıyla da sunma fırsatı elde ettik.
Hasat edilen ürünlerden elde edilen tohumlar 2026 Mart ayında düzenlenecek ücretsiz tohum takas şenliğinde vatandaşlarla paylaşılacak. Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın, hasat çalışmalarına katılarak üretim sürecini inceledi.
Artık ne yediğimiz belli değil. Genetiği değiştirilmiş ürünler, bunun sonucunda karşılaştığımız çok yüksek kanser vakaları, tekrar özümüze dönmek, binlerce yıllık Anadolu'nun harmanladığı, yetiştirdiği ve sağlıklı ürünleri tekrardan Bursa'mızda, ülkemizde fazlasıyla kullanımı sağlamak amacıyla Gazi Tarım'la birlikte Hamidiye Ziraat Lisesi'nin uygulama bahçesindeyiz. Umarım yeni nesillere daha fazla sağlıklı, doğal ata tohumlarından ürünler yedirebiliriz.